Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar ben Dursun Özarslan. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız? Şöyle saygı olarak da arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, böyle güzel videoların gelmesi için de kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Arkadaşlar şu anda evde oturdum. 7-8 gündür çok moralim bozuk. Biraz önce bir haber aldım. Prensesi herifi Amerika'ya götürmüş. Zaten bu <laughs> çatlakta gitmeye dört dönüyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse biraz önce haberini aldım. Amerika'dan telefon geldi. Öbür kumayla götürmüş herif. Bir de orada var. Heh. Neyse öbürleri boş ver de. Prenses yoktu arkadaşlar. Bir geliyor gidiyor. Geçen işte bir tamam dedi, bir daha dedi gitmeyeceğim gitmeyeceğim diyordu. Kafa kırık arkadaşlar prensesin. Gitmiş. Nasıl buluştularsa bilmiyorum. Ben de arıyordum. Eşe dosta diyordum. Prenses nerede? Arkadaşlar soda içiyorum. Şeyle bakayım. Limonlu arkadaşlar. Can sıkıntısına. Prenses gitti ya. Neyse arkadaşlar. Telefonda dedim bak bir daha gelme dedim. Bir daha dedim gelme dedim. Kapıyı sana açmayacağım dedim. Geçen arkadaşlar 4 gün yoğurdum. Siz de gördünüz şurada videoda bir et bir gemik kalmış arkadaşlar. Ama prenses gitti artık. Artık prenses gitti, bir daha gelmeyecek. Yani gelse bile ben artık onun yerine başka bir kedi alacağım. Ama arkadaşlar ben öyle düşünüyorum. Sizler ne dersiniz? Eğer gelirse prensesi alayım mı yoksa başka kedi mi alayım? Prenses de ama nasıl diyeyim, oynardı, şey derdi. Ama gideceğim gideceğim diyordu. Arkadaşlar en sonunda herifi de götürmüş. Neyse dostlar.
İşte böyle arkadaşlar. Yorumlara yazın. Prenses gelirse prensesi mi alayım yoksa başka bir kedi mi alayım? Oyları size bırakıyorum arkadaşlar. Bir tanesiniz. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Böylece şöyle söyleyeyim. Can sıkıntımı da sizlerle paylaşmış oldum arkadaşlar. Başınızı ağrıttıysam kusuruma bakmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.